Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli misafirler. Milli mücadelede destansı bir zaferle sonuçlanan Büyük Taarruz'un 102. yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen kutlama programına hoş geldiniz. Program akışını takdim ediyorum. Saygı duruşu, İstiklal Marşı, sizleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve ebediyete irtihal etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı birlikte okumaya davet ediyorum. Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere saygıdeğer komutanımızı davet ediyorum.
Bütün olarak verdiği destansı mücadelenin sonunda tarihe altın harflerle yazdırdığı büyük zaferin 102. yıl dönümünü gururla kutlamanın heyecanını yaşıyoruz. Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkmış ordularının terhis, silah ve cephanelerinin teslim edilmesine ve memleketinin işgal edilmesine kabule varacak kadar ağır bir mütakereye imza atmış bir ülkedir Türk yurdu.
O kadar dolu ki toprağın şanla. Bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla göklerde yazılı destan gibisin. Hep böyle bulutlar içinde başın. Hilali kucaklar her vatandaşın. Geçse de asırlar tazedir yaşın. O kadar Leventsin, fidan gibisin. Ey bütün cihana bedel Türk eli. Açtığın cenklerin yoktur evveli. Tarih bir nehir ki coşkundur seli. Sen ona nispetle umman gibisin. Bir yandan hep böyle taştın, köpürdün. Bir yandan cefalı bir ömür sürdün. Fakat ne derece ezildinse dün, şimdi gene tunçtan kalkan gibisin. Bir insan nihayet kemikle ettir. Bu et bu kemiğe can hürriyettir. En büyük hürriyet cumhuriyettir. Demek şimdi sen bir cihan gibisin. Ey ana toprağı, ey Anadolu, açıldı önünde terakki yolu. Hamdolsun her yanın bereket dolu, cennette bir yeşil meydan gibisin. Yeni bir ay ördün al bayrağına, girdin en sonunda irfan bağına. Medeni hayatın nur ırmağına, ezelden susamış ceylan gibisin.
Anasına verdiği sözü tutmak, koca Bozdağ Hasan Çavuş'un kanına bulamaktı tek yolu.
Oy Menderes, Menderes, bulanık Menderes. Sen de bencile.
Kara bilinmedik soysuza düştüm. Soysuz.